Millete konuşalım.
Biz İYİ Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi işine. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer üye kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karaman nerede biz oradayız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım. Ki
Biz İyi Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi işine. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer üye kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karaman nerede biz oradayız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım. Ki
Biz İyi Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi işine. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer üye kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karaman nerede biz oradayız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım. Ki
Biz İyi Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi işine. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer üye kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karaman nerede biz oradayız inşallah.
Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım.
Biz İYİ Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi şimdi. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer uyar kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karalar nerede biz oradayız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım.
Biz İyi Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi şimdi. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer uyar kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karalar nerede biz oradayız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım.
Biz İyi Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi şimdi. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer uyar kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karalar nerede biz oradayız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım.
Biz İYİ Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi şimdi. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer uyar kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karaman nerede biz oradayız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım.
Biz İyi Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi şimdi. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer uyar kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karaman nerede biz oradayız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım.
Biz İyi Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi şimdi. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer uyar kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karaman nerede biz oradayız inşallah. Ee, gördüğünüz gibi bu halk hepsi İyi Parti'den de İyi, İyi Parti'den ayrılıp istifa edip Doğuş Partisi Genel Başkanımız Mahmut Karalar'ın yanındadır. O diyor ki o ne derse odur. Bir de ara. Millete konuşalım.
Biz İyi Parti'den Doğuş Parti'ye geçtik. Mehmet Karalar. Başkanımız Mehmet Karalar'dır.
Millet gibi şimdi. Millet hepsi görsün milleti.
Ve milleti kandırarak üye kağıdı yapıp size erzak getireceğiz dediler. Ve erzak getireceği kağıtta meğer uyar kaydıymış. Ve bunları da alıp Mahmut Karalar'a götürerek Mahmut Karalar'a göstererek meğer üye kaydıymış. Ve bunu hepsini iptal edildik. İyi Parti'den şu anda 400 kişilik Doğuş Partisi'ne geçmiştir.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Mahmut Karaman nerede biz oradayız inşallah.